Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda görülen yasal sorumluluk metnini okumadan videomuza geçmeyiniz. Özetlemek gerekirse burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Bizim videomuzdaki söylenen ibarelere göre herhangi bir alım satım işlemi yaptığınızda bu işlemden doğabilecek zararlarla alakalı herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Herkesin kendi fikri, bilgisi, aklı var. Herkes kendi aklına, eğitim durumuna göre yatırımını yapsın. Siz bize bakmayın. Biz teknik, grafik incelemesi yapıyoruz dedikten sonra hissemize geçelim. Hissemizin adı Tab Gıda. Tab Gıda hissemiz hakkında bir şeyler söylemeden önce içerinizde, içinizde halen abone ol butonuna tıklamamış kişiler bulunmakta. Bu kişiler o butona tıklasınlar. Biz de sonra videomuza geçelim. Evet, tıkladıysanız videomuza geçiyoruz. Şimdi hissemizde bir kanal oluşumu var. Ee, daha doğrusu sadece bir direnç çizgisi çizmişiz. Bu direnç çizgimizin üstüne hissemiz onuncu ayın yirmi beşinde çıkmış ve yukarıya doğru yönelmiş. Fakat hacimsiz bir yöneliş var. üç gün sürmüş. üç günden sonra hissemiz en sonki e, ve hatta en dip noktası olan yüz yirmi sekiz nokta on sekiz seviyesine ayak basmış. Daha sonra tekrardan yukarıya yönelmiş. Yani zemine değen ya aşağıya gidecek ya yukarı gidecek. Bu arkadaşımız da yukarı gitmeyi tercih etmiş. Hemen günlükte burada bir zıplama var. O zıplamaya bakalım. İştahımız kabarsın. Evet. Dakikalık grafikte hissemiz yukarıya zıplaya zıplaya gidiyor. Maşallah diyelim, değişmesin. <clears throat> Şimdi günlerden Cuma sekiz Kasım, hissemiz yukarı doğru gidiyor. Peki nereye gidecek, ne kadar yükselecek ona bakalım. Şimdi önemli olan bu mavi çizgimizin üstüne atmasıydı. Artık üstüne attığından dolayı ben düşüşü bıraktım. Bundan sonra düşmeyeceğim. Tövbe ettim diyor. Ama inanır mıyız? Bu işler belli olmaz. İnsanlar tövbesini bozabiliyor. Hisselerde bazen yukarı, bazen de aşağıya gidebiliyor. O yüzden temkinli davranmakta yarar var diyoruz. Ama grafiğimiz bize ne diyor? Bu saatten sonra diyor ben diyor en azından diyor yüz otuz sekiz nokta otuz bir seviyesine kadar giderim diyor. Kimse beni tutamaz diyor. Hele bir de güzel bir bilanço açıklarsam hemen yüz kırk altı nokta otuz iki seviyesine zıplarım diyor. Kimse bana karışmasın diyor.
Ee, şimdi önemli olan bir hissede yükselişe geçtiğini birkaç manada anlıyoruz. Birinci mana düşen e, direnç çizgimizi kırması, onu yapmış. İkinci e, sinyalde nedir biliyor musunuz? Bir önceki zirvesini geçmesi. O bir önceki zirvesi hissemizin yüz otuz sekiz nokta kırk iki e, seviyesi oluyor. Bunu da geçtiği zaman tamam hissemiz yükselişe geçti diyebileceğiz. E, ama tabii ki burada yüz kırk altı otuz ikide geçilmesi gereken sağlam bir duvar olarak karşımızda duruyor. Bunu da geçtikten sonra artık e, tek tek bu tepe senin, o tepe benim, tekrar tepeleri aşağı aşağı yolumuza devam edeceğiz orta vadede. Kısa vadede en kötü yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz bizi bekliyor. Akabinde yüz kırk altı bizi bekliyor demiş olalım. Hissemizi bu şekilde grafikle kayıt altına aldıktan sonra e, halen abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Tab Gıda hissemizi daha sonra tekrar inceleme altına alacağız. İncelememizi istediğiniz farklı bir hisse var ise Telegram grubumuzdan bize yazabilirsiniz ya da YouTube'daki yorumlar bölümünden bize bildirebilirsiniz diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.